Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oyuncuyuz Biz ekibinin yaptığı Travego on altı S D H moduyla beraberiz. Araç sıfır çıktı. Ee, biz yazımızı yazdık. Şurada hemen arka tarafta göstereyim. Böyle, şöyle göstereyim hemen. Şurada yattıydık abi. Şurada yatarken bir telefon geldi. Dedi ki Edirne'de araç kalmış. Hemen yolcuları alalım. Tamam dedik. Biz de geldik buraya. Aracımızı yıkattık. Benzinimizi aldık. Şurada da iki çorba içelim dedik. Şurada iki çorba içtik. Araç hazır. Mavin arkadaş hazırladı aracı. Birazdan yola çıkacağız. beş on dakika. Önce oyun, e, ekipten bahsedelim. Neler yapmışlar. Şuraya not almıştım. E, emeği geçenler model e, Mahir ve Arda Sağlam. Interior Arda Sağlam'a ait. Model düzenleme, oyunu aktarma Artin Kazancı'ya. F S e, modu nickini yazmış, okuyamayacağım. Kri Baum diye. E, Freelances e, Amin Baba E. Artık nickte <laughs> araç yazmışlar. Şaka bir yana tabii. E, firma kaplamaları da Bet, Betros, Abdullah Zengin, Burak Yılmaz, Hasan Çekler'e ait. E, yüksek kalite model ve kaplama var. Çekici motor sesi ve rötarder var. E, gerçek konsol modeli. E, bir de fazladan ekstra skinler koymuşlar. Ben bunu seçtim. Adıyaman Ünal diye. Arkasında böyle kuşta kuş falan var. Kapıları kapatınca zaten göreceksiniz birazdan. Gayet güzel olmuş. Eline koluna sağlık ekibin. Ee, şurada bıyık falan yapabiliyorsunuz. Ee, tamponu siyah, bilek siyah ya da farklı renkler yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde şurayı krom olarak yapabiliyorsunuz. Ben krom tercih ettim. Siyah ya da başka renkler de yapabilirsiniz. Lastiklerimiz Goodyear. İster yanaklı ister sade yapabiliyorsunuz yine Goodyear şeklinde. Birazcık bakalım. Bu biraz e, araç diğer araçlardan biraz daha uzun. Yani bir tık daha. Şöyle arkasına da bakalım. O beni koyduk. İsterseniz şuraya e, krom olarak çerçeve yapabiliyorsunuz veya sade yapabilirsiniz. Rüzgarlık yapabiliyorsunuz. Ben yakışmıyor diye düşündüğüm için yapmadım. İsterseniz siz yapabilirsiniz. Bir de içine bakalım şöyle. Evet, Travego'nun içi. Koltuklar falan bayağı güzel. Yolcu almaya gittiğimiz için yolcu koymadım. İsterseniz yolcu da koyabilirsiniz. Ön tarafa da bakalım. Ön taraf kokpitte bu şekilde.
Aksesuarları koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gözlüğümüz, bardağımızı falan koyduk. Bir sesini duyalım içeriden. Burada çok ses var ya. Bir kapıyı kapatalım. Kapı sesimizi bir duyalım hatta. Oh be, dünya varmış. Cam da açık. Ya mavi her tarafı açmışsın abi ya. Her tarafı açmışsın. Ben de diyorum niye bu kadar çok ses geliyor? Evet, ee, sileceklere bakalım. Kontrolleri yapalım. Yola çıkacağız abi. Yolcu almaya gideceğiz. Sinyaller. Hatta şöyle yakından göstereyim. Sinyal kolumuz çalışıyor. Gördüğünüz gibi göstergeler hepsi çalışıyor. Farlar hepsi animasyonlu olarak çalışıyor. Hatta yolda giderken şöyle yapabiliriz. Şöyle yolcu koltuğundan ya da biraz daha dönersek mavi koltuğundan da gidebiliyorsunuz. Tabii biraz sürmesi riskli ama yapacak bir şey yok. Biz tekrardan kendi koltuğumuza gelelim. Evet, çok e, vakit kaybetmeden yola çıkalım. Şuradan İstanbul'dan Edirne'ye doğru bir otogara gideceğiz. Otogarda otobüs arızalanmış, çıkamamış. Biz onlara yolcuları almaya gideceğiz. Tabii yolcu modu yok maalesef. Yolcu modu bir kırk üçte çalışmadığından dolayı farklı bir haritada bulamadım. Ee, o yüzden normal Edirne Otogar'a doğru gideceğiz. İstanbul Otogar'da olmadığı için aslında otogardan kalkmak isterdim şahsen. Kokpiti falan sesi bayağı orijinal. Uzun zamandır beklediğimiz bir araç. Erken erişimde olan bir araç. Şu an için şu sağdan çıkalım abi. Biz bunu beklersek. Dayı ne haber? Yolcu almaya gideceğiz dayı, bir bekle. Mal, mal bekler ama insan beklemez. Ee, ne diyordum? Erken erişimde olan bir araç arkadaşlar. Ee, uzun zamandır beklediğimiz bir araç daha doğrusu. İsterseniz e, erken erişimdeyken otuz yedi lira bir fiyatı var. İsterseniz destek olmak amaçlı satın alabilirsiniz. Ya da e, birkaç gün sonra tekrardan e, erken erişimden çıkacak. O zaman da e, tekrardan indirebilirsiniz. O yüzden açıklama bölümüne link koymayacağım. Açıklama bölümüne link koymayacağım. Eğer e, erken erişimden çıktığı an ben de açıklama bölümüne linki paylaşacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi destek olmak isterseniz de otuz elli liraya satın alabilirsiniz. Ben dayanamıyorum abi, yapamıyorum, otobüs çok iyiymiş falan derseniz. Polis emmi ne yapıyorsun?
Selamlar dayı. Ama sen şimdi arkadan plakaya yazarsın cezayı. Dediğim gibi ben dayanamıyorum abi, otobüs çok iyi falan derseniz hem destek olmak amaçlı otuz yedi T L'ye alabilirsiniz. Otobüsler tabii gelmeye devam edecek yine. Birkaç tane elimde mod var. Ee, onları da sırayla çekerim. Tabii bu size bağlı. Tamamen sizin arzunuza bağlı. Buradan gişelerden geçelim de biraz basalım. Rötarder sesi duyalım ya. Buradan sağdan hemen tüyelim biz. Yani bu tür otobüs modlarını, e, harita modları olsun, diğer modları gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, e, ve Allah Allah Allah. Dayı ne yapıyorsun ya? Ayıptır ya. Biri sağdan sıkıştırıyor, biri soldan sıkıştırıyor. Yolcu almaya gideceğiz zaten. Nasıl sıfır otobüsü çizdiler Allah aşkına. Ya tutanak falan da uğraşamam şimdi. Diyecek birisi tutanak tut. Öbürü polisi bekle falan. Önümüzü bir sola atalım şöyle. Yapıştıralım. Yani yapıştıralım derken yolun izin verdiği kadar tabii böyle Formula bir gibi kullanmayacağız. Bazen e, multiplayer'da arkadaşlar takılıyoruz. Abi çok yavaş gidiyorsun falan diyenler oluyor. Abi otobüs sürüyoruz, tır sürüyoruz. Yani ne kadar gitmesini bekliyorsun ki? Formula bir sürmüyoruz sonuçta burada. Kornalarımız bu şekilde standart. Havalı korna ve normal korna. Birazcık yolcu koltuğundan sürelim. Kaza yapmazsak tabii. Bu şekilde. Yolcu koltuğundan sürmek tabii biraz daha zevkli oluyor. Tabii navigasyonda şaşırmayalım. Çatalca sağdanmış, biz düz gideceğiz. Navigasyona bakalım. Mavi koltuğuna geçelim. Aynen düz gideceğiz. Birazcık da mavi koltuğundan sürelim.
Şöyle bu koltukta az gitmedim. Şöyle kendimizi sağa atalım abi. Biz riski, <laughs> bayağı riskli gidiyoruz şu an. Şu koltukta az uyumadım. Az gitmedim. Az çay kahve içmedim. Edirne Kapıkule düz gideceğiz. Böyle biz kendi tekrardan kendi koltuğumuza geçelim, yoksa kaza geliyorum demeyecek. Biraz rotardar sesi duyalım şöyle. Basalım bir. Ön panelde zaten bildirimleri görüyorsunuzdur. Birebir orijinal yapmışlar. Rotardar sesi de gayet iyi. Yani, e, birebir yapmaya çalışmışlar. Arkadaşlar çalışıyor. Hatta bu oyuncubizin arka, e, oyuncubis ekibinin, konuşabilsem neler anlatacağım da. <laughs> e, oyuncubis ekibinin harita modu çıkıyor arkadaşlar. O da herhalde ay sonuna doğru yetiştirmeye çalışacaklar. Türkiye haritasını birebir yap, yapmaya çalışmışlar. İşte tesisler olsun, otogarlar olsun, e, diğer birçok e, ayrıntılar olsun. Birkaç tane pürüz çıkmış. Onları yapmaya çalışıyorlar. Herhalde ay sonuna doğru çıkacak diye bekliyoruz. Çıktıktan sonra da e, Türkiye'yi gezmeye başlarız. Biliyorsunuz Y K S vardı. Y K S e, yani birebir yapamadı. Yürütemedi daha doğrusu. Geliştirecekti, yapamadı. E, ardından Roxanne haritası vardı. O da bir kırk üçe güncellenmedi. Yarım kaldı. Sonra ücretliye dönüştürdü. E, derken şimdi oyuncubizin Türkiye haritasını bekliyoruz. Tabii harita o sola çıkama, sola çıkacaktık. Bu adam baktım kaptırmış geliyor. İşte dedim riske atmayayım. Açıklama bölümüne dediğim gibi linki bırakmayacağım. Ee, zaten bir harita modumuz yok. Yani şu an sadece bir Travego e, modu kullanıyorum. Başka hiçbir mod yok kullandım. O yüzden açıklama bölümünde link olmayacak. Ee, ne zaman erken erişimden çıkarsa o zaman ben de e, açıklama bölümünde paylaşacağım. Siz de ister oyuncubizin e, kendi sitesinden, isterseniz kanalın aç-, e, altındaki açıklama bölümünden indirip oynayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Elimde birkaç tane otobüs modu var. Bunları da e, çekmeyi düşünüyorum.
Ama e, lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki otobüsler olsun, kamyon olsun veya harita modu olsun diğer modlara da çektiğimde e, size bildirim gelsin. Böyle biz birazcık sağa yanaşalım. Abi niye bu kadar durdunuz ya? Korkmayın benden bu kadar. Böyle biz en sağdan kaçalım. Aha, dayının bir tanesini bağlamışlar burada. Dayı geçmiş olsun dayı. Eksik belgesi varsa tabii. Dayı yalan oldu. Yolcuları da çok bekletmeden alıp gelelim şuradan. Zaten geldik sayılır. Tekirdağ, Edirne. Normalde de Edirne zaten kısa biliyorsunuz. Otobüsle maksimum üç saat falan sürüyor. iki buçuk üç saat. Taksiyle basarsınız kendi taksinizi iki saatte gidersiniz. Otobüs doksan yüz falan gittiği için taksiyle yüz elli yüz yetmiş falan akarsınız yani yolun durumuna göre. iki saatte varırsınız. Evet, sağ tarafta otogar diyor. Edirne'nin otogarı. Hatta bir sonraki bölümde Edirne'den başka bir otobüse tabii. Edirne'den İstanbul'a sefer yapabiliriz. Yolcular alırız. Onlarla beraber İstanbul'a getiririz arızalan otobüs yerine. Ya bunu da yapabiliriz tabii. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, sizin hangi oyunda ağırlık vermemi istiyorsanız onları yorumlara yazın lütfen. Sağ tarafta zaten otogarı görüyoruz. Bunun girişi, girişi buradan mı? Karşıya geçersek nereye gidiyoruz? Dur bir inceleyelim. Yanlış yere girmeyelim. Şurası otopark galiba. Evet. Hacı dur. Biz sıfır kamerasına bir bakalım. Buradan girsek nereye giriyoruz? Burası otopark, tamam. Otogar burası. Tabii orijinali böyle değil. Değişik.
Oh, yaylana yaylana. Hadi biz şöyle perona yanaşalım. Yolcular herhalde güneşten serinlemek için işe mi gittiler? Ne yaptılar? Lastik değiyor mu? Bir bakalım bir. Heh, değdi. Kapıları da açalım. Oh, özlemişim abi şu kapı sesini bile özlemişim ya. Direkt yolcu buradan kaldırmaya inecek. Dışarıdan da bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, bugün Oyuncubis'in ekibinin yaptığı e, Travego on altı S D H modelini e, tanıtmış olduk. Gayet güzel yapmışlar. Siz farklı skinlerle de oynayabilirsiniz. E, orijinal birebir yapmaya çalışmışlar. Hepsinin tekrardan eline koluna sağlık. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda belirttiğim gibi abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.